Evet, e, Kıta Lojistik ve Alo Kaza takımlarıyla birlikteyiz. İkinci haftanın kapanış mücadelesi. Birlikte röportaj yapmak istedim çünkü müthiş bir maçtı. Yani bir sıfır, bir bir, iki bir, iki iki. Kim öne geçti, kim geriden getirdi, beş dört oldu, beş beş oldu. Harika maç oldu. Gruptan yani ikiniz de buraya kaybederek geldiniz ilk hafta maçlarınızı. O yüzden bir ekstra bir önemliydi bu maç. E, anladığım kadarıyla iyi de hazırlandınız bir hafta boyunca kendi içerisinizde. Ali Koza yine e, taraftarlarıyla buradaydı, destekleriyle. Önce senle başlayalım. Hem bir maçı hem bir rakibini hem de e, istediğiniz şeyi alıp alamadığınızı bize bir değerlendir lütfen.
Öncelikle izlemeye gelen taraftarlarımıza, her iki takımın taraftarlarına da çok teşekkürler ediyoruz buradan. Ee, çok zorlu bir maçtı. Hafta içinde çok e, önemli bir şekilde hazırlandık. Yağmurun altında ıslandık. Çok güzel antrenmanlar yaptık ama e, rakibimiz de belli ki çok iyi hazırlanmıştı. Tebrik ediyorum. Güzel bir maçtı. Gitti geldi. Her iki takımı da tebrik ediyorum.
Yine de bir puan aldınız. E, iki maçınız daha var. Onlarla ilgili bir şey söylemek ister misiniz?
O maçlara da elimizden geldiğince en iyi şekilde hazırlanmaya çalışacağız. Ee, gerek antrenörümüz Sayın Semih Barutçu, gerek yöneticilerimiz Burhan Bey, Rıdvan Bey olsun. Hep birlikte gene hafta içinde antrenmanlarımızı yapacağız. Ee, öbür maçlara daha da e, hazır bir şekilde geleceğiz.
Çok teşekkürler yorumun için de hala devam edelim. Evet, yani sizin bu maç öncesi beklentiniz neydi? Hani üç puan mutlaka düşünüyordunuz ama bir puan sizi üzdü mü? Ee, önümüzdeki maçlarda siz nasıl hazırlanmayı düşünüyorsunuz? Bunları senden dinleyelim.
Vallahi e, öncelikle rakibimizi ben de tebrik etmek istiyorum. Çok iyi mücadele ettiler. E, çekişmeli bir maç oldu. Tabii ki kazanan taraf olmak isterdik ama e, beraberlik de bizim için e, şu aşamada makul bir sonuç oldu. İlk maçta e, farklı bir mağlubiyetle başlamıştık. Biraz eksiklerimiz vardı. Tabii pandemi süreciyle birlikte e, futbol hayatımızda da e, eksiklikler oldu. üç puan alamadığımız için üzgünüz. E, ama önümüzde daha iki maç daha olması lazım diye biliyorum. E, biz de daha iyi hazırlanarak bir dahaki maçlarda e, daha mücadele ederek istediğimiz sonuçları almaya çalışacağız. E, buradan taraftarlara ve organizasyonda payı geçen herkese ayrıca teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Çok teşekkürler güzel yorumunuz için. Herhalde bu iki haftada yirmi dördüncü maçımızı tamamladık. İlk beraberlik maçı sizle olmuş oldu. Bir puan. Tabii buradan da hatırlatmak gerekirse şimdi siz bir puanı aldınız. E, gruplarda da eğer maçları kaybetseniz dahi orada tabii biraz e, yenilen golün de avantajı durumu oluşacak. E, o yüzden siz de maçlara biraz daha bu gözle bakarsanız ikiniz için de iyi olur. Evet. Önümüzdeki maçlarda başarılar diliyoruz. İyi akşamlar diliyoruz.
Teşekkürler. İyi akşamlar.